Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Günlük giyip çıkabileceğiniz çok rahat bir giy çık modelle karşınızdayım. Şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum hanımlar. İthal ayrobindir, hemen kumaşına bakalım yakından. Gayet rahat bir kesim olmuş. Kollarımız lastiklidir. Manşeti bulunup boydan boya düğmelidir. Gizli kapakla saklanmıştır hanımlar. Bel kısmında bir büzgüsü bulunup ceplerimiz mevcuttur. Gayet rahat, hem şık hem spor, rahatlıkla kombinleyebileceğiniz bir ürün olmuş. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün hanımlar. Bizlere WhatsApp ve D M'de